Çirkin bir giriş oldu ya. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına yepyeni bir video ile çıkıyorum. Neymiş videomuz? Aa, videoyu söylemeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olursanız hızlıdan çok sevinirim. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onu da aşağıdan yorumlarda belirtirseniz çok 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 az önce söylemiştim değil mi? Tamam, orasını boş ver. Şimdi bugün oynayacağımız oyunun adı ne? Oyunun adını unuttum. Only Up Lizards Must Fall. Ben buna Mustafa diyorum. Zaman kaybetmeden hemen videoya geçelim. Oyunumuz şöyle bir şey. Zirveye yükselme, zirveye çıkma gibi bir şey. Zir en zirveye kadar tırmanmamız gerekiyor. Buradan açtık. Burada bir şey var mıydı? Bu ne? Etkileşime giremiyoruz. Evet. Sadece o zirveye kadar çıkmamız gerekiyor. Bu kadar basit. Yani burada fazla bir şey yapmaya gerek yok. Burada iki tane... O, ne oluyor lan?
Glorious Russell. Hilarious. Soon you'll be singing your songs in our chains.
Ne diyorsun oğlum? Sus lan. Sus. Oyun, oyunun... Lan bıraksana geçeyim, manyak mısın ya? Allah Allah. Şimdi buradan bir sürü yol var böyle kaleye gidene kadar. Oraya gitmeden önce ya araştırdım biraz bu oyun hakkında. Gerçi bu oyunu arkadaşımla oynadım. Onu da aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Gidip izleyin, çok güzel oyundu. Ben çok güzel oynadım orada. Buradan böyle atlıyoruz. Ya yirmi acı diyorum diyorum. Orada da böyle yapmıştım. Aynı şakayı burada da yapayım istedim. Bu şekilde tırmanacağız. Aa hayır, bu şekilde tırmanmayacağız. Daha ileride neler var neler, bak şimdi. Oraya kadar gitmem gerekiyor. Gideyim. Evet. Buraya geliyoruz. Buradan yolumuzu buluyoruz. Buradan da çıkabiliriz. Buradan da çıkabiliriz. Buradan kolay olur mu acaba? Şuradan çıkarsam nasıl olur? Evet. Çık bakalım. Yakala. Şimdi bu oyunda şöyle bir şey. Lan lan hayır. Dur. Hemen de düşmeyelim değil mi? Yakala. E oraya nasıl geçeceğiz? Boş ver. Buradan geçmeyelim. Şurada daha güzel yol var. Buradan tırmanabiliriz. Yakala. Bu oyunu oynarken space tuşuna çok fazla bastığım için... Lan yakalasana. Evet, çok da geç yakaladı. O nasıl bir yakalamaydı ya? Tekrar söylüyorum. Bu oyunu oynarken space tuşuna o kadar fazla basacağım ki. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yakala oğlum. Evet. O kadar fazla basacağım ki kafanız şişebilir. Ah dur. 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 Lütfen dur. Yakala. Yakala. Yakala oğlum. Şimdi bu yatakların üstüne atladığımız zaman bizi güzel bir yere atlattırıyor. Hop. Comolokko geldik. Buradan tırmanacağımız yerimiz belli.
Bir dur, yakala. Yakala. Oy, düşüyordum sandım. Gerçi buradan düşsem bir şey olmaz da. Evet. Yakala. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz. Yakala lütfen. Aa, tutmayacak gibi oluyor bir an. Sinir oluyorum. Ah, yakala. Lan ne oldu? Öyle düşmek yok. Ah, tamam. İyi iyi iyi, iyi. Fazla gelmedik. Gerçi işte güzel bir yere gelmedik ama yatağa geçebilecek bir yer var mı? Yok. Hayır, hayır. Hayır, en başa geri döndük arkadaşlar. Siz de aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olun. Çok güzel olacak. Tekrar aynı yere kadar geldik. Şimdi burada hop. Buraya hızlı geçebilirim. Ama buraya hızlı geçemem. Yavaş yavaş, temkinli bir şekilde. Fazla abartmayalım, şımarmayalım. Ne oluyor lan sinek? Sinekciğim, gözüme giriyorsun ha bak. Dikkatimi dağıtıyorsun, sonra diyecekler ki oynayamıyor. Niye oynayamıyorum? Çünkü... Ah, yakala, yakala. Yakala. Burayı da yakala. Burayı da yakala. Tamam. Tamam, ilk checkpoint'imize gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi düştükten sonra tekrar başlamak için buraya geleceğiz. Şu, gel. Aşağıda sen mi beni itiyordun lan? Ha, gevşek. Aşağıda görüşürüz. Tabii ben oraya gelirsem. Bakalım, bakalım. Böyle miydi? Tamam. Tamam. Böyle. Buraları az bir şey biliyorum. Fazla değil ama biraz biraz biliyorum. Aa, yanlış yere gitmişim. Bak çok bilmiyormuşum. Tut. Yakala. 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 Hayır. Yakalaman gerekiyordu. Yakalasaydın çok güzel olurdu var ya. Sanki şurada bir checkpoint'imiz var değil mi? Checkpoint'ten başlarsak daha güzel olur. Hayır, restart baştan değil. Lütfen baştan değil. Baştan değil. Baştan başlamak istemiyorum. Baştan başlamak istemiyorum. Checkpoint'imi basmak yerine rest... Ya restart yaptım ya. Tekrardan oynamam lazım. Aynı yeri tekrardan geçmem lazım. Sinir oldum şimdiden. Daha oyunun başından sinir oldum. Bu oyun zaten insanları sinir etmek için yaranmış olabilir. Siz aşağıdan videoyu beğenin. Bak şimdi neler gösteriyorum size. Hadi topa atlayıp oraya gidelim. Fazla zaman kaybetmeyelim. İn lan aşağı. Hop, taşın üzerinde kaldık. Nasıl? İyi geldik ha. Şu taraflarda oyun yok mu? İlla yukarı mı çıkacağız? Şuralara gitsek olmaz mı? Neyse. Hadi oralara gidelim bari. Tekrar checkpoint'in olduğu yerlere geldik. Ha, fazla zaman kaybetmedik. Hemen şuradan ittirelim şunu. Ya görüşürüz oğlum. Bunu dinlemek istedim sadece. Şimdi buradan nasıl geçiyorduk unuttum. Yani oyunu fazla oynamadığımı siz de görüyorsunuz. Yakala. Oğlum hemen de atlayıp ölmesen mi? Ölmüyoruz gerçi de. Oraya nereden çıkıyorduk? Ha tamam. Gördüm.
Gördüm de. Aha tamam, çıkabiliyormuşum. Yakaladık. Yakalasana. Yakala. Yakala. Oh, düşüyordum ha. Ya oraya köşesini yakalaması gerekiyor diye biliyorum. Nereye yakalayacağız? Şuraya tutacağız. Ha tamam, köşeyi tutmamız gerekiyor. Köşeyi tuttuk. Ha ah tamam, köşe değil diye aklım gitti biliyor musun? Aklım gitti köşeyi yakalayamadık diye. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Şu an iyiyiz. Yakala. Of, çok iyi geldim. Çok iyi geldim. Dur. Dur, sakin. Yakala. Harikasın. Harikasın. Sen ah düşüyor sandım. Çok kötü heyecanlandım. Var ya, terledim ha. Buradan mı çıkıyorduk? Şimdi hatırlamak istiyorum. Sanırım böyle devam. Düşmeyesin ha. Manyak. O yatak var orada. O yatağa nasıl gidiliyor? Tamam, buradaki yataktan gidilebiliyordur belki. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şu yatağın üstüne gelebiliyor muyuz? Tak diye bu yatağın üstüne geldik. Şimdi bu yatağın üstüne. Hayır, o yatağın üstüne düşmen gerekiyordu ya hani. O yatağa düşmen gerekiyordu. Hop. Yakala. Hop. Sakin olma. Sakin makin yok. Hızlı bir şekilde oyna. Speedrun yapacağız bu oyunu. Bak.
A few moments later.
Öyle bir yere attım ki. Öyle bir yere attım ki. Hayır, kendimi öyle bir yere attım ki. Of, checkpoint'ten başlayalım. Buraya kadar zar zor geldim. Bakalım. Evet. Evet, yatağın üstüne atlayabildim. Yatağın üstüne atlayabildim. Harikayım. Harikayım. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu yan taraftaki sağ tarafta yukarıda dakikaları görüyorsunuz. Ben yanlış yere mi gidiyorum acaba? Neredeyim ben? Dur bakayım. Şurada bir yatak daha mı var? Düşme sakın. Yapış lan. Yan tarafta tekrardan o, o konuya gelmek istiyorum. Yapış. Yine gittik o konudan. Zıp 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 zıp. Harikayım ben. Checkpoint var mı? Yokmuş. Tamam, buradan böyle bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım buradan nereye gidiyoruz? Burada zaten düşmek sıkıntımız da yok. Altımız kale. Burada da checkpoint gibi gözüken ama olmayan bir... Aa, checkpoint. Evet, ikinci checkpoint'e gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Siz benim nelere kadir olduğumu bilmiyorsunuz. Kadir değil mi? Kadir de o. Yanlışlıkla atmasın bizi. Yok. Tamam. İkinci checkpoint. Harika. Şurada bir yatak olacaktı galiba. Öyle hatırlıyorum. Yok muydu? Yatak burada yok. Tamam, burada yatak yok. Yatak burada yok.
Yapış. Oğlum yapışsaydın ya oraya. Bak nereye düştük ya. Bak nereye düştük. Ta en başa düştük. Ama sorun yok. İkinci checkpoint'imiz burada. Az önce düştüğümüz yer zaten burasıydı. Fazla gitmemiştik ki düşüyordum ha. Şöyle direkt oraya. Aa! Ne yaptım ben? Bak ya. Şuraya çık. Aa çık. Aa!
Ay maşallah.
Nasıl oldu lan o? Çok şaşırdım ben. Şaşırdım. Tut. Yapış. Yapış oğlum. Korkma. Yapış. Ha tamam. Bir daha yapış. Ha tamam. Tamam tamam. Abartıyorum ben biraz sanki. Tut. Tutsana. Aa tamam tutmuş. Tutmuş. Tut. Çok uzaktan tutuyor sanki. Aa! Aa!
Ay.
O çok uzaktan tutuyor ha. İnsanı böyle var ya çıldırtır. Sinir hastası. Hayır! Bir daha başlayabiliyorum ki. Ne güzel gidiyordum ya. Tut oğlum tut tut. Bu şekilde devam edemeyeceğiz biz. Bu şekilde devam etmek istemiyorum ben. Sakin sakin. Sakin sakin düşmek istiyorum artık. Hayır düşmek istemiyorum. Sakin sakin oynamak istiyorum. Yine geri gittim sandım var ya. Çıldıracaktım. İkinci checkpoint'e kadar gelip de bir daha baştan başlarsam zaten videoyu durdururdum. Yapış. Yapış oğlum yapış. Burnum akıyor. İlaç sıktım gerçi burnuma. Hasta olduğumu söylemek istiyorum. Hastayken kendimi çok daha kötü hissediyorum. <laughs> İnmek istemiyorum artık. Bir daha. Burada sakin olmak lazım dostlarım. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, şapantuki, tudum papa, gidi, duruguttu. Yapış. Yapış sakin. Bak mis gibi geçiyorum. Bak tak tak. Hayır. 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 Tamam. Sakin oğlum bağırma. Tamam. Sakin ol. Hop. Bitti. Bak bir şey yok. Yapışıyor. Bak. Geç de olsa yapışıyor. Yapış. Tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Bak, bak bağırmak yok. Bağırmak yok. Bağırmak yok diyorum sana. Neden oraya atladın? Yapışsana lan oraya. Bak buraya kadar geldim. Buradan sonra ne yapacağımı unuttum. Şimdi buraya çıksam oradan nereye gidiyorum? Gidecek yerim var mı? Oradan taşın üstüne at. Oh tükürdüm. Hayır düşme ne olur. Ne olur düşme. Düşme oğlum. Oraya zıplayabiliyor muyum? Nereye zıplayacağım ben buradan? Ha taşın üstüne çıkabiliyormuşuz. Kayma lan. Tamam taşın üstüne çıkıyormuşuz. Tamam. Burada kılıçlar var. Yani bu tarafa gitmek istemiyorum. Gitmemize gerek yok. Kılıçlarla. Hayır. Hayır. Sakin. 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 Koşma. Sakin. Yapış. Yapış.
Yapış. Sakin bir şekilde burayı geçebiliriz dostlarım. Burayı, burayı sakin bir şekilde geçebiliriz. Çok da önemli bir yer değil. Yapış. Hayır, hayır, hayır. Evet, çok iyisin. Çok iyisin. Seni çok seviyorum. Lütfen, lütfen, lütfen beni üzme. Lütfen beni üzme. Buradan da atlayalım. Atlayalım. Atlayarım. Şöyle gelirsek. Tak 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 tak. Hah, durmuşsun zaten. Ne tarafa? Ne tarafa? Ne tarafa gideceğim? Şimdi buradan. Aa, lan orada güzel yer varmış. Ben niye buradan kendimi dağlara taşlara vurdum da gidiyorum? Oraya atlayabilir miyim? O kılıçların olduğu yerden gitmek istemiyorum. En iyisi buradan. Kılıç sayesinde yere düşersem çok üzülürüm. Ama kendi sayemde yere düş... Aha, düşmedi. Kendi hatam yüzünden düşersem... Evet, kendi hatam yüzünden düşersem sorunu kimseyi suçlayamam. Yapışsaydın oraya, yapışsaydın oraya çok güzel olurdu. Aa! <laughs> Üzülmek istemiyorum. Bu şekilde böyle sakin sakin geçersem geçemiyorum. Bir daha aşağı iniyorum. En aşağıya kadar ineyim mi lan? En aşağıya kadar ineyim mi lan? Ha, bunu mu istiyorsunuz? Bak iki yüz kırk beş metre. iki yüz, yüz altmış. Ah, seksen bir. En sıfır burası zaten. Lan dedim ya size, burada bir tane yatak olacaktı. Bu yatağın üstüne düşüp oraya uçabiliyorduk. Ha, ha, ben bundan bahsediyordum. Yarım saattir şu şeyi geçmeye çalışıyorum. Geç. Bak mis gibi yer var burada. Oo. Uğraş dur orada. Manyak mısın nesin? Bak hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyorum işte. Olduğunu emin olaraktan söylemedim. Ama varmış. Demek ki o yataklardan sağda solda olabilir ki buradan nereye atlıyoruz? Şöyle gidebiliyor muyuz? Evet. Harika. Dur lan, tamam hocam. Var ya, abartıyor bu da benim gibi ha. Şangır şangır ediyorsun. Aha. Aha gel lan buraya. Ne yapıyorsun?
You call this an army?
Oo, bak şimdi bu ittiriyor.
More like sheep awaiting slaughter.
Lan İngilizce bilmiyorum, ne anlatıyorsun? Bu da öyle seviyor, ne yapsın? Hop yakala. Tırmanıyor. Lan yavaş. Oo, çok hızlı. Birden bir anda hızlandı. Sanki beni düşürmek için. Şimdi burada sıkıntılı bir durum var gibi. Acaba olur mu? Ha, oluyormuş. Tamam. Tamam, sorun yokmuş. Hayır. Hayır oğlum, yapışsana. Bastım. Hatta sesi de var. Düştüğüm yere kadar tekrardan geldim. Bu oyun benim sinirimi bozdu. Kaç dakikada geldim ben buraya? Buradan mı gidecektim? Nereye gideceğim ben? Ha, şurası sanki. Yakala oğlum. Sakin sakin git. Bak düşme sakın ha.
Bak düşme ha!
Bak düşme ha.
Yapış. Aa, düşme dedim lan. Düşme Ahmet'im.
Beraber düşelim Ahmet.
Bak burada düştük. Bu taraftan gidersek düşüyormuşuz. Bu taraftan oynayacağım ben de. Kitaplarla bir işimiz yok gibi. Kitaplarla da çıkabiliyor muyuz? Ben bu taraftan deneyeceğim. Burayla gidersem belki de daha iyi yerlere gitme şansım olabilir dedim ve en sevdiğim yatak. Yatak. Bak şimdi. Zıp. Zıp. Zıppali. Zıbado. Vıdırı. Lilalo. Haleluya. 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 Tamam. Atlamışım. Geldik. Geldik. Sanırım üçüncü checkpoint'e geldik dostlarım. Beni tebrik edin. Aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olun. Tamam mı? Ben buna bir hemen ittireyim arkadan bir. Sallayayım şunu. Ne oldu lan? Bakalım kaç metreyiz? dört yüz metre. dört yüz metreye kadar gelmiş bulunuyoruz. Bence burada videoyu bitireyim. Çünkü artık kırk bir dakika oldu ki ben bu oyunu oynamaya çalışıyorum. Hayır, belki bir ara e, ufak bir mola vermiş olabilirim. Saniyeler durmuyordu. Ama olsun, yine de biz ne yapıyoruz? Böyle düşünüyorum ki fazla uzatmaya da gerek yok. Fazla sinirlenmeye de gerek yok. Çünkü artık elim ayağım titriyor. İkinci bölümü de olsun bu videonun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen tıklamayı, tıkı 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 tıkı, ondan sonra abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.